Arkadaşlar ben şeyi kaybetmiştim. Çantayı şimdi kumanda kaybedeyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi şu şarjı kaybedeyim. Arkadaşlar işte kaybettim. Şimdi şu şişeyi de kaybedeyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu Eray'la bu önce Eray'ı kaybedeyim sonra yastık. Arkadaşlar işte kaybettim. Şimdi yastığım. Tamamdır. Ee, arkadaşlar ya da ya da arkadaşlar ben aa, şey yapayım mı? Bunları geri getireyim, günahtır. Tamam arkadaşlar. Şimdi başka nerede kaldı arkadaşlar? Gidelim. İşte arkadaşlar şurası. Burası bayağı bir dağınık.